Arkadaşlar tekrardan örgümüzün ön yüzündeyiz bakın. Hemen buradaki kısımda bir ilmekten üç ilmek çıkarttığımız alandı. Sağ taraftaki ilmeğimizi devam ettireceğiz sağa doğru. Oradan bir yaprak çıkartacağız. Sol taraftakinden gene sola doğru devam ettirip bir ilmek çıkartacağız. Orta kısımda bulunan buradaki düz ilmeğimiz ise sap kısmını oluşturup ta ki örgümüzün sonuna kadar devam edeceğimiz ilmeğimiz olacak. Şimdi tekrardan hemen ters ilmeklerle başlıyorum. Örgümüzü bölüm bölüm yayınlayacağımı sizlere belirtmiştim. Oynatma listelerini açıklama kısmında hemen yazıyorum. Birinci videodan itibaren aramıza katılırsanız çok çok seviniriz. Şimdi ters ilmeklerimi örüyorum. İlmek sayılarını şu anda söylemedim. Zaten hemen şu şekilde son bakın iki ilmeğimiz kalana kadarki olan bölümde hemen yapacağımız işlem buradaki ilmeğimizi sağa aktarmak olacak. Bakın iki ilmeği birlikte ördüm. Bir tane düz ilmek. Buradaki ilmeğin hemen arasından bir tane ters ilmek çıkartacağım. Şurada. Şöyle. Bu böylece sağa giden ilmeğimi tamamlamış olacağım. Bu orta kısımda bulunan bakın ters ilmeğim sap kısmı ile yaprağımı ayıracağım alan olacak. Tekrardan aynı işlemi tekrarlıyorum. Burası örgümün tam orta noktası. Bir tane düz ilmeğim var. Sağ tarafta önce kesme işlemi, daha sonra arttırma işlemi yapılırken sol tarafta ise önce arttırma işlemi, yani bir tane ters ilmek, daha sonra bir tane düz ilmek, sonrasında iki ilmeği birlikte ördüm, ters ilmeğimi konumlandıracağım. Bakın bu şekilde. Örgüm sağa ve sola açılmaya başladı. Şimdi diğer ilmeklerimizde aynı şekilde çalışıyoruz. Sırt kısmındaki ve diğer ön kanattaki arada bulunan bütün ilmeklerimiz ters ilmek şeklinde devam ediyor. Arka yüzde de ilmekleri gördüğümüz şekliyle örüyoruz. Düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ters ilmek şeklinde tekrardan ön yüzde buluşuyoruz.